Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikizim Mars'ta e, kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Şimdi okula gideceğiz. Onun için onu daha erken uyandırmam gerekiyor. Çünkü çok yavaş hazırlanıyor arkadaşlar okula giderken. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şimdi bakın uyuyor. Şimdi onu uyandıracağım. Yatıyormuş gibi yapacağım. Şimdi e, normalde kafasına uçak açmıştım. <laughs> Ama orada büyük bir savaş çıktığı için o videonun oralarını kestim arkadaşlar. Şimdi şimdi Mars'ın yanında uzandım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gideceğim ve onun üstüne falan zıplayacağım. Bakalım uyanacak arkadaşlar. Sonra da hazırlanıp okula gideceğiz. Şimdi bekliyorum arkadaşlar. Saat yedi arkadaşlar. Benim onu hemen uyandırmam lazım arkadaşlar. Mars, kalksana Mars. Mars. Kalktı. Okula geldik arkadaşlar. Çok sinirliyim. Of. Of. Kitap aldım. Mars'a sinirliyim arkadaşlar. iki saat hazırlanamadı. Bir de eteğini de yanlış giymiş. Okul eteği giymemiş. Müdür fark etmesin. <laughs> Evet arkadaşlar. Saat yemek saati. Yemek vakti yani arkadaşlar. Yemek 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 vakti. Hemen yemeğe gidelim. Arkadaşlar Mars Mars genelde sınıfta hep olay <laughs> çıkarıyor. Şimdi e, bakalım olay çıkaracak mı yine? Gelmezse kesin olay çıkmıştır yine. Geliyor herhalde. Arkadaşlar gelmedi. Herhalde anlamadı ne dediğimi. Gidelim tekrardan. Aa, aa, Mars ne yapıyorsun? Şşt, ikizime karışmayın. Hmm. <laughs> Arkadaşlar yemek vakti diyorum. Mars da gelmiyor. Gelmezse de öyle olur yani. Kızabilirler. Şimdi arkadaşlar e, geldik. Yemekte bugün hamburger varmış. Ben süt içmeyeceğim. Ben sadece hamburger yiyeceğim. Hamburgerimizi yiyelim. Videonun sonuna da yaklaştık arkadaşlar. Bu bizim bir gün <laughs> her günlük okul rutinimiz. Görüşürüz arkadaşlar. İkizim de görüşürüz diyor. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Evet.